Evet arkadaşlar, bugün marshmallow sıcak halini deneyeceğiz.
Evet.
Hemen ısıtmaya başlayalım gördüğünüz gibi. Selin'e geldi.
Evet. Ben ısıtayım, sonra ben tutayım.
Tamam.
Böyle. Ve döndüre döndüre biz ocakta ısıtıyoruz. Çünkü başka ısıtabileceğimiz yer yok.
Da arkadaşlar
Evet, bakın böyle oluyor.
güzel oldu.
Benimki bir tık yandı ama. Evet, Eymen şimdi şey yapıyor. Eymen ben tutuyorum.
Tamam. Ben tutuyorum. Tutuyor. Evet, benimki de güzel oldu. Şimdi bakın göstereyim.
Eymen'inki biraz fazla yandı benimki. Bakın şöyle.
Çok güzel oldu.
Bakın benimkini de göstereyim.
Ay.
Benimki de böyle. Çok yakmayın. Çok yakarsanız da çok güzel olmuyor.
Çok kötü oluyor ya.
Ama bu kadar yaksanız bile yeterli yani.
Evet.
Evet, tadına bakıyoruz. Biraz üfleyelim ki çok şey olmasın ama düşündüğünüz kadar öyle o kadar sıcak değil.
Benimki kötü oldu işte.
Bakın. Benimki nasıl olacak? Çok güzel. Ben buna 10 üzerinden 9 bir puan. Çok şekerli.
Ben de 9. Çünkü yanıyor. Kötü oluyor.
Evet.
Onu kim yemek istiyor?
Görüşmek üzere.
Onu değil mi?